Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arıza ürünümüz XT660 Tenere göstergemiz. Bunlarda da kronik sorunlardan bir tanesi buradaki aydınlatmanın bozulması. Aşağı titreşimden dolayı. Şu anda enerjimizi açıp kapatıyoruz. Bakın çek yapıyor fakat aydınlatma yok. Kırmızı bir aydınlatması olması gerekiyor. Şimdi söküp onun tamiratını gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk defa söktük. Gördüğünüz gibi bembeyaz zaten. Titreşimden dolayı bu plastikleri yiyor. Bakın ekrana. Bu şekilde aşındırıyor plastikleri. Şimdi sökeceğiz ekranı. LED'lerini değiştireceğiz. Arkadaşlar tamiratımızı gerçekleştirdik. Kırmızı olduğu için kamerada çok güzel gözükmeyebilir ekran. Fakat herhangi bir sorun yok. Ekranı açacağım. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel çalışıyor. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.